Şiddetli sağanak yağışlar ülkenin büyük bir bölümünü etkisi altına alırken Karadeniz'de birçok noktayı sel vurdu. Bölgede 1000'e yakın heyelan meydana gelirken İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ile Adalet Bakanı Yılmaz Tunç hayatın felç olduğu Bartın'a gitti. Türkiye şiddetli sağanak yağışların etkisi altına girdi. 2 gündür etkili olan yağışlar şiddetini artırınca sel de beraberinde geldi. Sel suları en büyük darbeyi Karadeniz bölgesine vurdu. Bölgede birçok kentte cadde ve sokaklar göle döndü, dereler taştı, heyelanlar nedeniyle yollar kapandı. Samsun'da sel sularına kapılan bir kişi hayatını kaybetti. Bakanlar da ilk olarak Bartın Güvenlik ve Acil Durum Koordinasyon Merkezi'ni ziyaret etti. Sel felaketinin yaşandığı köylere enerji verilebilmesi ve kapalı yolların açılması için çalışmaların sürdüğünü belirten Bakan Yerlikaya, bölgeye toplam 4283 personel, 52 helikopter ve 439 iş makinesi görevlendirilmiştir. Dün gece saatlerinde başlayan aşırı yağışlar sonrası şu ana kadar 588 ihbar alınmıştır. Son 24 saatte Amasra'da 183 kilogram, Bartın merkezde 135 kilogram yağış düşmüştür. İlimiz genelinde 126 vatandaşımız bot ve iş makinelerimizle kurtarıldı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine göre bugün saat 15'e kadar sağanak yağış beklenmekte ve turuncu alarm devam etmektedir. 1297 personelimiz görev yapmaktadır. Yarın gelecek personelle birlikte 3330 personele çıkacak. Enerji verilemeyen köylerimize enerji verilebilmesi için, kapalı olan yolların açılması için çalışmalarımız devam etmektedir, dedi. Yağışların bu gece ve yarın da devam etmesinin beklendiğini belirten Bakan Yerlikaya, yağışların bu gece ve yarın Bartın'da etkisini sürdürmesi bekleniyor. Yarın saat 15'e kadar metrekareye 100 kilogram üzerinde yağış düşeceği tahmin ediliyor. Bartın Havzası'nda ve bölgedeki havzalardaki yağışlar depolanarak afetin daha da büyümesi önlenmiştir. Şükürler olsun ki can kaybımız bulunmamaktadır. Yarın 30 milyon ödenek valilik hesabına aktarılacaktır. Cumhurbaşkanımız gelişmeleri an be an takip ediyor ve talimatlarını alıyoruz. Tarım, Orman, Enerji, Çevre, Ulaştırma Bakanımızla birlikte sürekli koordinasyon halindeyiz. AFAD Başkanımız ve Bakan Yardımcılarımız buradalar. Kuvvetli yağışla birlikte uyarımızı vatandaşlarımızın dere yataklarından uzak durmalarını, zemini düşük binalarda bulunmamalarını önemle arz ediyoruz. Her zaman dua ediyoruz. Allah tüm afetlerden bizleri korusun. Batı ve Orta Karadeniz'deki tüm şehirlerimize, tüm hemşerilerimize geçmiş olsun diyoruz ifadelerini kullandı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ise can kaybının olmamasının tesellileri olduğunu belirterek, Batı ve Orta Karadeniz'de yaşanan yağışlar ve sel afetleriyle karşı karşıya kalındı. Bartın'da ilçe, belde ve köylerinde 200 kilograma varan yağışlar taşkınlara neden oldu. Bartın halkına ve çevre illerimize Zonguldak, Karabük, Düzce, Bolu, Sakarya, Sinop, Ordu, Kastamonu illerimizdeki vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyorum.
Can kaybı olmaması tesellimiz. Maddi hasarlara ilişkin devletimizin tüm kurumları bakanımızla birlikte bölgeye intikal ettik. Çalışmalara nezaret edeceğiz. Maddi hasarların bir an önce giderilmesi için tüm kamu kurum ve kuruluşlarımız çalışmalarını sürdürüyor, dedi.